Arkadaşlar günaydın. Bugün çok güzel bir gün. Hamakta da uyandım. Hemen şimdi oh, düşüyordu. <laughs> Bugün arkadaşlar çok eğlenceliyim. Arkadaşlar ilk önce biraz manzaraya bakalım mı? Çok güzel manzara çünkü bugün. Hemen size göstereceğim arkadaşlar manzarayı. Arkadaşlar bir iyi yeri, bir orta yeri, bir de kötü yeri göstereceğim. Bakın arkadaşlar iyi yer mükemmel. Bakın her yer görünüyor. Ay, gözüm gitti güneşten. Burası orta. Arkadaşlar burası orta değil. Burası kötü. Burası orta. Arkadaşlar şu bulutlar çok güzel burada. Burası da arkadaşlar kötü. Rüyaymış. Ah. Arkadaşlar kötü bir rüya gördüm. Balkondan düşmüştüm. Arkadaşlar sizce bu uyarı olabilir mi? Bence olabilir arkadaşlar. Biz balkona gitmeyelim. En iyisi aşağı gidelim. Balkondan aşağı düşmüştüm çünkü ya. Arkadaşlar gelin şöyle. Ay yine kabusmuş. Kabus içinde kabus gördüm resmen. Ay ayağım kaydı. Ama burada ne yapacağım ya? Çok dikkatli ineyim o zaman. Bir dakika, ben neden kabus içinde kabus? Ben neden ölüyorum hep? Bilmiyorum. Günün içinde sıkışmış olabilirim. Ay bir dakika, çok değişik bu şu anda. Bir dakika, yavaşça inmem lazım. Yavaşça ineyim, düşmemem lazım çünkü. Düşersem tekrar çünkü uyanırım. Anladığıma göre öyle çünkü arkadaşlar. Hemen gelin. Gelin. Biraz su içeceğim. Şöyle. Su hayattır, su sağlıktır demiştik. Bakalım su hayattır, su sağlıktır bakalım şimdi. <coughs> Ay yine kabus gördüm. Arkadaşlar bunlar kesinlikle bu uyarı artık. Gelin. Merdivene dikkatli ineceğim, su içmeyeceğim. Arkadaşlar çiçeğimi sulayalım mı? Çiçeğimi sulayınca bir şey olmaz ki arkadaşlar. Benim şurada saksıda ektiğim bir tane soğan şeyim var. Soğan çıkacak ondan. Onu bir sulayalım. Değil mi? Çünkü bayağı kurumuş. Dün güneşliydi hava. O yüzden kurumuş. Biraz su ekleyeceğim ona. Böyle koyacağım. Şu su da yalnız hiç açılmamış yani. Boğuldum burada rüyamda yani. Çok korktum.
Şuradan birazcık bakın. Birazcık döküyorum. Bu kadar yeter çünkü ben önceden <laughs> annem sulamış arkadaşlar. <gasps> Aa, buradan bir şeyler çıkmış. Aa, böcek! <gasps> Yine kabus gördüm. Çiçeğimi sularken böcek benim elimi ısırdı, zehirledi beni. Şimdi acaba tekrar uyusam acaba biter mi bu şeyler? Denemekten zarar gelmez. Uyumaya çalışayım. Aa, bir saat olmuş uyumuşum. Bakalım bir şey oluyor mu? İlk önce balkona çıkalım. İnşallah düşmem hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi inşallah düşmem. Düşmüyorum, düşmüyorum. Bir dakika, düşmüyorum. O zaman ne yapalım? Bir dakika buradan geçelim. Daha da tehlikeye atalım kendimizi. Yo, hiç düşmüyorum. Su içmeye gidelim. Eğer su içinde de bir şey olmazsa arkadaşlar bir şey olmamıştır demektir. Hemen arkadaşlar içiyorum. Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bütün kabusları bitirdim. Çok başarılıyız. Arkadaşlar yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.